Herkese selam. Ben Rüzgar Asya. Ee, uzun bir zamandır sizde yoktum. Uzun bir zamandır ben video çekmiyordum. Ee, abla ne zaman video gelecek, işte ne zaman video çekeceksin diye e, soruyordunuz. Ben de işte bugün çekeceğim, yarın çekeceğim falan diye sürekli erteleyip duruyordum. Ee, en sonunda bugüne nasip oldu video çekmek. Yani belki bilen arkadaşlarımız vardır, bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Ee, benim başımdan sıkıntılı olay, olaylar geçti. Ee, gecenin bir yarısı evden atıldım. Yani evsiz kaldım bir anda. Ondan sonra bayağı eşyalarımla falan böyle evsiz kaldım. Sonra işte e, bir arkadaşımın Twitter'dan bir arkadaşımın evine sığındım. O sağ olsun iki üç hafta beni evinde misafir etti. Sonra e, sizlerin e, Twitter'daki desteği sayesinde şu anda gördüğünüz e, evde barınıyorum. Tek başıma yaşıyorum ve sonunda kendi evim var. Gerçekten e, çok mutluyum yani. E, dört buçuk beş aydır falan artık İzmir'de yaşıyorum yani. E, buraya gelmeden önceki zamanı biliyorsunuz. Şu anki zamanı da biliyorsunuz. E, arasında çok güzel bir fark var. Hatta şöyle söyleyeyim. E, kendi evine çıkmak gerçekten çok güzel bir şeymiş. Hani e, ben bu duyguyu daha önce hiç tatmamıştım. İlk defa tatıyorum ben bu duyguyu gerçekten. Hani çok mutluyum. Nasıl söyleyeyim size? Gerçekten çok mutluyum. Kafam çok e, dilim dönmedi. Kafam çok sakin. E, kafam çok şey yani relax. İyi hissediyorum kendimi. E, öyle yani sizin sayenizde buradayım yani şu anda. Teşekkür ederim gerçekten. Ee, dayanışma gerçekten yaşatır. İyi insanlar gerçekten var hayatımızda. Sadece şöyle son ana kadar e, ortaya çıkmıyorlar. Son anda zurnanın zart dediği yerde o ins- iyi insanlar bir anda ortaya çıkıyor. Ve her şey böyle bir anda böyle kolayca hallolmaya başlıyor yani. Sadece e, önemli olan şey sizin baştaki duruşunuz ve kararlı oluşunuz. Ben eğer e, bu evi bulma, yani bulamamış olsaydım, hatta şu kafeye falan girmiştim işte, işte İzmir macerası işte buraya kadarmış işte, e, buraya kadar çalışabilecekmişim falan. E, Öyle yani. Sonra bir anda bir baktım. Burayı buldum. Bir anda o gün an, yani dakikasında tuttum yani direkt girdim falan. Yani yaklaşık iki, iki buçuk aydır falan burada yaşıyorum. Öyle yani. Tek başıma yaşıyorum. Hani kimsem yok. Ama e, bulunduğum çevrede gene e, trans arkadaşlar, e, L G B T artı arkadaşlar, yani queer artı arkadaşlar e, var yani, etrafımda insanlar var yani. E, sadece bir tane hetero bir arkadaşım var. O da e, Denizli'den buraya geldi, buraya yerleşti. E, onunla görüşüyorum sıklıkla. Onun haricinde diğer arkadaşlarımla bitti. Görüşmüyorum yani hiçbir şekilde. Ne ben onları arayıp soruyorum, ne onlar beni arayıp soruyor. Hiçbir şekilde konuşmuyoruz yani. Her neyse, ee, asıl konuya gireyim. Bugün hormonun on altıncı ayındayım. Ben normalde her ay e, video çekerdim işte hormonun şurasındayım, hormonun burasındayım falan filan diye. Hormonun on altıncı ayındayım en sonunda. İşte gördüğünüz değişim, e, bu şekilde. Yüzümdeki değişim, e, bu şekilde. Vücudumda ve vücut hatlarımda bir değişim oldu. E, aynı zamanda şunu söyleyeyim. E, ben Ege Üniversitesi'nde sürece gidiyordum. Sürecin son görüşmesini, e, iki hafta önce yaptım. Gelecek ay ayın yirmi altısı mı yirmi yedisi mi yanlış hatırlamıyorsam Eylül'de, e, artık son görüşmeyi yapacağım. Ve, e, zaten hormon kullanıyordum ben ama işte hani prosedür gereği, e, hormon sürecine başlamış olacağım ama yani prosedür gereği sadece. Geçen, e, iki hafta önce gittiğim zaman, e, endokrinde benim kullandığım hormonların değerleri ayarlandı. İşte testler gerek testler yapıldı, kan değerlerim ölçüldü, hormonlarıma işte ne bileyim işte şeylere bakıldı, de kan değerlerime bakıldı falan. Herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Sadece işte kullandığım hormonda, e, birazcık fazla yüksek gelmiş östrojenim. Onu sadece bir tık, e, düşürmek için hapı birazcık yarım kadar düşürdük. Onun haricinde her şey standart. Bir de ekstra, e, doktorum önermedi. Kesinlikle. E, etkisi de kanıtlanmış değil. E, progesteron, e, kullanıyorum. Yani şöyle, doktorlar şu anda bunu önermiyorlar. Öneren doktorlar var. Önermeyen doktorlar var. Benim doktorum önermiyor. Ee, Yani ben şu anda kobay gibi bir şeyim. Yani kendime test ediyorum. Ama şöyle söyleyeyim. E, ikinci ay, yani ikinci aydayım progesteronda. E, progesteron e, inanılmaz derecede daha fazla bir değişim sağlıyor sizde. Özellikle göğüs yapısında birazcık daha dolgunlaştırıyor. İşte vücut yağ dağılımını birazcık daha hızlandırıyor. Birazcık daha e, sizi efemine hale getirmeye başlıyor. Yani ben sonuçlardan gayet memnunum. E, hormonun da memnunum, progesteronun da memnunum. Yani ikisinin de sonuçlarından gayet memnunum. Yalnız progesteronun ekstra bir dezavantajı var. O da bazen e, ağlama nöbetlerine girebiliyorsunuz. Herhangi bir sebepten, çok saçma sapan, gereksiz bir sebepten ötürü yarım saat ağlama krizlerine girdiğimi biliyorum. Yani geçen sefer saçlarımdan ötürü bir ağlama krizine girmiştim. Ee, yarım saat oturdum, gözümde gözyaşı kalmayana kadar ağladım, böyle hüngür hüngür ağladım. <laughs> Ay. Ee, öyle yani. Ama şu anda iyiyim. Keyfim yerinde, mutluyum. Aynı zamanda da işte süreçteyim falan. Sürecimi devam ettiriyorum. İşimi yapıyorum. İşimi çok seviyorum. Grafikerlik yapıyorum. Yani çalıştığım yeri de gerçekten çok seviyorum. Kendilerini de çok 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 seviyorum gerçekten. Çok iyi insanlar. Hani iyi ki o insanlarla tanışmışım <laughs> yani öyle söyleyeyim yani. Ee, uzun bir şekilde video çekmiştim. Ee, video sekiz dakika olunca otomatikman kendini kapatmış. O yüzden konuşmaya tekrar baştan baş, <laughs> baştan başlıyorum. Ee, ikinci defa anlattığım şeyi tekrar devam etmiş olabilirim. Ee, YouTube'dan beni takip eden Arya diye bir arkadaşım var. Kendisini çok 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 seviyorum. Ee, kendisi bir ses ameliyatı oldu. Şu anda konuşamıyor fakat konuştuğu zaman e, gerçekten çok minnoş bir ses çıkacak. Ben buna inanıyorum. Ee, Arya'cığım, e, sana inanıyorum ki her şey çok güzel olacak. Zaten ben senin yanındayım her türlü. Ablan senin yanında bebeğim. Hiç şey yapma. Yalnız değilsin asla. Her neyse. E, <laughs> ya uzun uzun konuşuyorum, uzun uzun konuşuyorum, dalıyorum, gidiyorum. Ne güzel yirmi beş dakika falan konuşmuştum. Şimdi ne konuştum hiçbir şey hatırlamıyorum yani. Hep böyle oluyor. Bu yüzden en baştan alıp da tekrar konuşmak artık hevesini kaybediyorum. Çünkü konuştuğum şeyleri hatırlamıyorum, unutuyorum. O an konuşuldu, bitti gitti yani. Belki bir gün param olursa ya YouTube'dan da para kazanamıyorum zaten ya.
Ayda bırakırsa böyle yirmi lira, bilemedin otuz lira falan para bırakıyor. <laughs> Bu da para mı yani? Ya şöyle bir ayda beş altı bin lira falan bıraksa diyeceğim ki tamam, kamera falan alırım en azından. Hani benim cebime para girmesin. Ha, en azından kamera almış olurum yani, güzel bir kamera. İşte GoPro falan olur, olur. Ya ne bileyim başka bir şey falan olur yani. En azından upuzun çekmiş olurum ya, tek sefer tek soluksuz böyle bir saat falan aralıksız kayıt almış olurum. Şu anda konuşuyorum, kayıt alıyorum almıyorum inan bilmiyorum çünkü görmüyorum kendimi. Ee, ekranı yani arka kamerayı, telefonumun arka kamerasını bana doğru çevirdiğim için ekranı kesinlikle görmüyorum. Aslında telefonun arkasına tam oraya doğru e, ayna falan koysam, kendimi görsem daha iyi olur aslında. İşte aklıma gelmedi pek fazla. Neyse, kusura bakmayın. Her neyse. Ee, beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim gerçekten. Sizi çok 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 seviyorum. Ee, bundan sonra umarım, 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 umarım sık sık video atmaya çalışırım. Ee, diyeceklerim bu kadar ya. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz. Bye bye.